Bugün anneler günü dostum. Bugüne özel annenle oynayacağım. İşte ben anneni bunun için aldım dostum. Savaş kartımı hazırladım. Bir tane prestijim var. Onu da annenle almıştık dostum. Mükemmel eğlenceli içeriklerimi kaçırmadan izlemek için abone ol butonunu patlat dostum. Bugün anneler günü olduğu için annen gücüyle oynayacağım dostum. Anan power bebeğim. Sinek Angelo şu anda bana saldırıyor dostum. Sinek Angelo şu an benim kim olduğumu bilmiyor. Ben şu anda annenle oynuyorum Angelo. Şu anda sen benim kim olduğumu bilmiyorsun dostum. Bu arada yanlış anlaşılmasın, ünvandan bahsediyorum. Edgar bir saniye dostum. Bir aksesuar bastım. Anneni aldım dostum. Woo! Byron şimdi zıplayacak. Byron zıpladığı zaman bir de ben zıplatacağım Byron'ı. Byron zıpladı. Anan gücü dostum. Ultisini bile fail attı. Edgar'ı kes artık Sinek Angelo. Şimdi Sinek Angelo'yu anan gücüyle mutlak yenilgisiyle yüzleştireceğim dostum. Anan gücü dostum. Lan nasıl ikimiz birden birbirimizi birden kestik birden.